Topla.
Gol! İşte bu! <laughs> Gene çok
Bir, iki, üç.
Haydi Rüzgar, ben saldırırım.
At Rüzgar! Gol!
El, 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 el var, el var, el var, el var. İyi misin?
Gel. Ben Başak, defanstayım.
Ben Rüya hiçbir şey. <laughs> Ben Efe forvetim.
Helal sana.
Ben orta sahadayım.
Rüzgar orta sahada.
Ben ben forvetim çok kolay.
Emir forvet ve en çok golü o atacağım diyor. Hadi bakalım. Evet, mahalle maçı başlıyor.
Başlıyor.
İki takım. Takımları seçelim.
Sen ben. Aldım verdim için hazır mısın?
Hazırım her zaman.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun Allah aşkına? Böyle mi hazırlanıyorsun?
Hayır bir şey söyleyeyim. Maç yapıyor da olsam benim makyajım olmalı yani.
Hangi takımdaysa o takım yandı.
Gel. Hadi artık geç, aldım verdim yapıyoruz.
Hadi. Şey, sadece aldım verdim ben seni yendim yapalım. Alamazsın veremezsin.
Gazete ilan verdim.
Gerek yok, tamam mı? Hadi. üç, iki, bir.
Aldım.
Can dayı beni al lütfen.
Verdim.
Ben seni
Yendim.
gazeteye
İlan.
verdim.
Aldım.
Verdim.
Ne verdin?
Ben seni.
Yendim.
Ben alırım şu anda.
Hayır.
Gazeteye.
Hayır. <laughs> İlanı ben
Hayır.
Hayır hayır hayır, nasıl hayır, olur mu öyle?
verdim. Nasıl hayır? Tamam, ilan
Verdim.
alamazsın.
Ben burada alırım. <laughs> Efe'yi aldım.
Yes!
Emir'i aldım. Emir gel.
Emir'i aldıysan Rüzgar da senle, Rüya kaleci çünkü.
Tamam Emir, Rüzgar.
Ben kaleci değilim. Ben izleyeceğim.
Bence boş yere oynama ama
Kalecisin, çok sert
Neden?
sen bile. Yani.
Bir saniye Emir, Rüzgar gelin buraya gelin.
Anne sert vurma olur mu?
Rahat ol annem, ben çok güzel vuracağım. Çok. Emir koş teyzeciğim.
Emir'in yeni kankeytaları.
Emir. <laughs>
Emir hadi gel oğlum, maç başlıyor.
Şimdi arkadaşlar gelin toplan. Emir, Emir gel, Emir gel. Şimdi şu.
Ben de ben siz takımda olmayacağım.
Nasıl bizim takımdan olmayacaksın?
Eyvah yandı.
Beni terk etti.
Eyvah yandı. Emin
Nerede o?
Takımı değiştirelim gel. Bak şöyle yapalım. Efe ile ben olayım, sen miniklerle ol. Ben zaten
Onda Efe istemiyor.
Eyvah.
<laughs> İşler çok karıştı.
hepiniz en son
Dayım da ben olacağım.
<laughs>
diyeceğim ki hepinizle karşı ben tek ama hiçbir şey yapamayacağım.
İşte evet.
O zaman peki ben benim bir teklifim var.
Evet.
Biz böyle üçlü takım alalım. Tamam mı?
Biz, Can da biz ikimiz olalım, onların hepsi olsun.
Rüzgar da istiyor dayıcım. Benim şöyle bir fikrim var. Siz e, üç sıfır önde başlayın.
Emir gel anne.
Tamam.
Olur mu?
Emir'le mi? Emir.
Emir ve ben.
Emir.
Anne her türlü
Emir.
Emir. <laughs> Emir
Yaparız
beş
korkutuyorsun Başak
birazdan.
sıfır önde başlayın.
teyzeni.
beş dört sıfır dört sıfır dört
Oo, dört olsun.
Benden.
sıfır önde başlasınlar.
Gelin bizim takım bakın. Sistemimiz şu olacak. Gider misiniz şu an?
Rüya kaleci değil mi?
Hayır değil artık. Benim takımdan kimi buluyorsam takımımı alıyorum.
Ben kaleciyim.
Bir dakika. Hayır. Benim takım.
Hadi ben kaleciyim.
Benim takım. Benim takımdan kaleci.
Mahalle maçı çalışmaları devam ediyor.
Emir.
Daha eve baş iki
İkimiz kaldık. Hallederiz bence biz bu işi. Ne diyorsun? Hallederiz bence. Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Can'la Efe mi? Emir ve ben mi? Can, Efe, Rüzgar mı? Emir. Emir. Hallederiz değil mi? Hadi o.
Başak teyzem bile.
Oo, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Emir Başak. Emir Başak. Uy, halledeceğiz.
dört sıfır önde başlıyorlar. Maç onda bitiyor. Kabul mü?
O dört golü ben atmışım, tamam mı? <laughs> Benim hiçbir faydan yok ya.
Derya teyze sen bendensin.
Teyzoşko ben kalede bile değilim ki, kameradayım.
Ben kaledeyim.
Ay en zoru da benim işim ya. Hareket et. Allah, maç başlamıyordu değil mi? Heh. Maç başlamış bile. Başlamış.
Efe buradayım. Hiç yorma kendini. Yavaş yavaş oynayalım.
Dayı dayı.
Topu bıraktın. Nereye koşuyorsun sen?
Git al topunu.
Kardo sen kendi kendine koşuyorsun. <laughs> Topu bıraktın koşuyorsun sen.
<laughs> Pas atmayacak zannettim bana. Efe'ye pas. Efe'ye pas.
Bana.
Güzel. Aman. Oo.
Başak teyze at.
Hayır be.
Dayı at.
Dayıcım biz karşı takımdayız ama. dört sıfır öndesiniz Emir.
Ben sen gelmeden attım dört golü de.
Evet gol geliyor sanırım.
Haydi, haydi, haydi. İşte takım çok iyi. İyi, takım. Hadi.
Gene olmadı.
Defanstayım ama hiç ataklarda iyi değilim ya.
Peki bir şey diyeceğim. İlk kaç golü atan kazanıyor? E, eyvah geldi. Geldi.
Hadi.
Oo!
Hadi.
Allah.
Rüya. Hayır Rüya diyorum.
Ben tek başıma çok koşuyorum ya.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Emir mükemmel bir destek bana.
Bağırsaklarım yerinden çıktı.
Buradan atamazsın, buradan atamazsın.
Gol!
Oradan olmaz.
Oldu, buradan geldin attın.
Olmaz olmaz.
Olmaz oradan. Mızıkma.
Emir buradan da olmaz, Emir buradan da olmaz.
Hayır kalede, kalecide top.
İyi misin?
Kaleci.
Bağırsaklarım çıktı.
<laughs> Hadi.
Gol. Niye başlattın?
Devam devam.
Kaleci sen mi başlatıyorsun?
Kaleci başlatıyor Emir.
Hadi kaleci.
Bir kendimi atacağım.
Geri gel.
Ay.
Diğer top girdi sahaya, diğer top girdi.
Başladı. Hayır o topla oynamayacaksın.
Heh. Oh.
Aslan.
Rüzgar vur.
Hayır. Aslan kızım benim. Hayır.
Gol.
Hayır ya.
Gol.
Gol dört bir.
Dört bir.
Ama bu yapılır mı ya?
dört bir. Hadi gel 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 gel.
dört bir mi?
Gel Rüzgar, sevin.
Neyse halledeceğiz.
Gol sevinci.
Öyle yapmayalım.
Ha. Oo, bizim takımın adı ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Son bir, iki, üç, Fenerbahçe. Nereye gitti? Hadi. Ağzıma ne olur.
Buradayım Efe.
Dayı. Messi! Hayır ya. Hayır. Dört iki.
Yes. dört iki.
Dört iki.
Kaleci kaleci pes etti.
Bana vuruyorlar.
<laughs>
dört iki.
Ben de oyuncuyum.
Arkadaşlar maç kaç kaç bitecek? Siz yorumlara tahminlerinizi yazın.
Ya ben kaleci. Tamam Rüya ben.
Kim kazanacak?
Onu ben sordum.
Rüya benden olacak. Kim kaleci?
Rüya?
Ben olmayacağım kaleci.
Eyvah, kaleci de pes
Ha?
Kale, kaleci
etti.
Dayı sen olmayacağım.
çıktı.
Ben Rüya benden olsun.
O zaman tamam, ben kaleye geçiyorum. Rüya bizim takımda.
Tamam bir de Rüzgar.
Emin misin? Bu da bence çok makul değil Rüya.
Devam.
Emir al topu.
Kıyak yok, kıyak yok bende. <laughs> Kendi takımım diye. Ha.
Emir buraya gel. Emir gel yanıma.
Yok babacığım, sen, sen takımın en önemli oyuncususun.
Ay!
Dedim. Kıyak yapmayacağım kimseye dedim.
Gel gel halledeceğiz geçecek. Dur dur peki.
Bu arada daha eşit oldu sanki takımlar.
At!
dört iki mi? Şu an beş iki.
Emir, Emir, Emir yapıştır.
Evet.
Emir korkma Emir gel.
Emir nereye koşuyorsun oğlum öyle?
<laughs>
Koş Emir koş. Alacaksın koş.
Dört iki değil mi?
beş iki, beş iki bir gol attılar. Değil mi?
Evet.
Yok atmadı.
Olur annem koş.
Emir bana.
Ben attım. Benim ayağıma değdi en son.
Gol girmedi ki. Girmedi.
Koş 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 yakala Emir.
Emir koş.
Yok yakalayamıyorum. Yes! Efe buradayım.
Emir gel.
Efe buradaydı. Ya ama yakalayamıyorum. Rüzgar sen başla.
beş iki.
Hayır değil. Hayır Rüzgar. Ya of. Rüya.
Emir koş. Emir yapıştır.
Hoppa.
Aa,
Ya bir şey söyle. Bir şey söyleyeceğim, ben bu şekilde oynayamam. Beraber mi oynayacağız?
Rüzgar. Tut, el el tutuşarak bence de futbol pek böyle bir kural kabul etmiyor.
Halay mı çekeceğiz oğlum? Dan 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 dan.
<laughs>
Gelme ben.
Tamam. Rüzgar bırak beni. Ben böyle
Aferin Emir. Tüh ya.
Ya hayır be.
Başak teyzen karşılayamadı.
Rüzgar dönemedim.
Takımlarda iş yok.
Emir. Efsaneydim. Uh, çok yoruldum. Halledeceğiz.
Hadi.
Hadi.
Oo.
Emir, Emir, Emir buradayım.
Bence son golü atan kazansın.
Bence de.
Son gol atan kazanır.
Aynen.
Son golü atan kazanıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi son golü atan kazanır.
Herkes son golü topu alabilir miyim? Topu alabilir miyim?
Topu alabilirim. Bir dakika, bir dakika Efe.
Topu alayım. Topu alayım.
Son gol.
Son golü atan kazanır.
Evet.
Emir. Emir gel.
Ben
Bak şimdi plan kuruyoruz, tamam mı?
başlatıyorum.
Bir dakika dur, plan kuruyoruz. Şimdi topu ben alacağım. Sana pas atacağım.
Atacağım ben.
Sen de gol atacaksın, tamam mı? Çak.
Herkes, herkes oyun planını kursun.
Geç kalenin önüne benim Efe.
Oyun planınızı kurun.
Gelin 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 gelin. E oğlum Emir.
<laughs> Ne yapıyor?
Ne oldu?
Emir arayı yıktı aldı.
Evet.
Başak sen yoksun onların arasında.
Ya sen.
Hadi bir şey yapmıyor.
Tamamsanız başlıyorum.
Tamam mı?
Anne çekil.
Başlıyorum. Hop.
Allah kafama geliyor. Son golü atan kazanıyor. Hadi Emir son gol. Tüh.
El el el. El var el var el var el var. İyi misin?
Gel.
Kendini yere attı. <laughs>
Sergen Yalçın gibi yemin ediyorum. İyi misin?
Hayır.
Eyvah. Sağlık ekibi iyi misin? Evet. Serbest vuruş, serbest vuruş.
Hadi devam et. Sen...
Ben kullanıyorum. Hayır. Biz kullanıyoruz.
Gel Emir. Gel Emir. Biz baraj kuracağız.
Serbest vuruş mu?
Baraj kur.
Abanmak yok.
Ne yapıyorsun be barajın önünde?
E nasıl atacağım ben o zaman?
Abanmayacaksın aynen.
Barajdan çekil.
Gıdıklamak yok. Efe at. Arkadaş Rüzgar dur.
Kullandın artık.
Kullanmadı.
Hadi.
Geliyor.
Aa.
Pek yavaş gidemezsin. Serbest vuruşa vuruş yapmasın.
Aa be.
Olmadı.
Aa.
<laughs> Gene çok... <laughs> Emir vur. Son goldeyiz. Ne oldu? Efe düştü, sen hırkayı fırlattın. Gol hadi, gol atan kazanıyor. Gene olmadı.
Ya Rüzgar duruşuyla bana defans oldu.
Ah.
Hadi son golü atan.
Emir hadi Emir hadi Emir.
Efe. Efe gidiyor. Efe. Efe çalımını attı. Efe. Efe tek tek adamları geçiyor.
Emir.
Ama Efe tek başına ne yapsın? Efe tek başına Allah.
Ya
Efe.
Olacak olacak.
Efe tek başına. Çok iyiydi, çok iyi vurdu. Ama kıyak yapmayacağım dedim, kıyak yapmayacağım dedim.
Kaleci aferin. Kaleci gerçekten çok iyi.
PUBG oynuyor.
Aferin.
Rüzgar gel. Pes etmek yok.
Hayır ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Yine olmadı.
Altın golde de bir şey olmadı. Bence penaltılarla bitirelim.
Penaltı.
Öyle mi diyorsun?
Ben de penaltı diyorum.
Penaltılarla. Penaltılar. Oy birliği.
Son atak, son atak.
Son atak. Hadi tamam, son atak gol olursa olur. Olmazsa penaltılar.
Olmadı. Son atakta olmadı. Penaltılardayız.
Hazır mısın penaltı?
Hadi bakalım başaracaksınız. İyi misin? İyisin. Yaparsın sen bu işi. Siz seversiniz bu sporu.
Evet. Her takımdan, her takımdan, ben kaleci olmayayım bence. Her takımdan birisi kaleye geçsin, birisi de şut çeksin.
Mantıklı.
Evet.
Can sen şut çekecek mi?
Yok.
Ben kaleye geçiyorum. Efe geç.
Gol! Hayır.
<laughs>
Emir'i bana at. Ya ben oynamayacağım ya.
Emir sen mi?
Penaltıları. Emir, Emir
Emir.
Tamam anne, penaltılardayız, gel.
şimdi penaltılar çekiyoruz. Gel. Evet.
Emir. Ben kaledeyim, sen penaltıları at, tamam mı?
Bizim kalede ben varım. Benim penaltı.
Tamam. Hadi.
Ya ben kullanacağım.
Hayır, önce Efe sonra sen.
Emir karnını...
Önce Efe, önce Efe, önce Efe.
Ya.
Gelin.
Gol yiyeceğiz.
Benim yanıma gelin.
Şöyle gel.
Önce Efe.
Çok yakın. Bunu kabul etmem, çok yakın.
Hakem, hakem mi?
Evet ya, çok yakın.
Bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz.
Ama çok yakın Efe.
Sekiz adım.
Hadi.
Evet iyi.
Sekiz adımdır gel.
Ya ya.
Burada, burada, burada.
Efe, Efe burası gel.
Hayır.
Hayır.
Efe atarsın oğlum. Şimdi sıkıntı yok. Yapıştır rahat rahat.
Hadi bakalım.
Hadi.
Sekiz ya artık yok.
Çekil. Efe.
Hadi.
Efe maçın kaderini sen belirleyeceksin şu anda.
Bismillahirrahmanirrahim. La la la.
Gitti Başak gitti. <laughs>
Sıra sende.
Ha. <laughs>
Hayır öyle gol olmaz. Hayır kabul etmiyoruz.
Sıra sende. Efe'ye atacaksın. Yapıştır, affetme. Tamam mı?
Emir mi atıyor sürekli?
Ama hayır.
Hayır. Emir de Rüzgar. Emir. Hadi bakalım.
Oo.
Oo, Emir acıma.
Emir kaleyi gör.
Topla. Oo!
Gol! İşte bu.
Yemin ederim attı, atıyor gerçekten.
<laughs> Attı oğlum, yapacak bir şey yok.
Rüyada.
Rüyada, sıra rüyada.
Rüyada sonra rüzgarda.
Atamıyor muyum?
Hayır.
Efe atsa benim.
Git geri.
Hayır.
Aferin annem.
Ya geri git.
Aa, bak pozunu da verdi.
Efe. Helal çak.
Biraz geri gidin ya.
Hadi Rüya.
Top çok yakın ya.
Ben gerimde dursana.
Rüya. Oh.
Ben atmayı deniyorum.
Hadi. Rüya sen sağ ayakla atmayacak mısın?
Haydi ya.
<laughs>
Tamam o zaman bu taraftan gel geri. Buradan geri böyle. Sonra
Yay mı bu gerilsin canım?
hadi. Bir, iki, üç geldi.
Tuttu.
Oo, şimdi rüzgarda sıra.
İyi hadi.
Olur mu, sıra bizde.
Rüzgar, tamam rüzgar sizden.
Rüzgar bizde misin?
Evet.
Evet.
Hayır, onlardan sıra bende.
Kim?
Ben de o, onların üçü bir takım.
Aa.
Sıra bende, sonra Rüzgar'da.
Aa tamam pardon.
Bizim
Tamam en
Doğru.
takımda sıra. Sıra bizim takımda.
En son golü sen atacaksın.
en son atış rüzgarda.
Maçın kaderini belirleyeceksin bizden. Ha burada izleyelim. Lütfen alın. Hadi aleme baba. Tamam.
Hazır mısın?
Dararam dara. Asın bayrakları, gol geliyor. Dan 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 dan.
Hadi.
Atamayacak.
Allah aman.
<laughs>
Abla ben senin videolarını.
<laughs>
Keşke Emir kullansaydı.
Kim sen, sen mi kaleci?
Ay yemin ediyorum dağlara taşlara attım Sabri Reis.
Evet fark etti. Hadi.
Kim kalede?
Ben.
Bir saniye.
Rüzgar da atıyor.
Bir saniye Rüzgar. Bekle. Ben söyleyince. Bir, iki, üç.
Haydi Rüzgar ben saldırırım.
At Rüzgar! Gol!
Kazandık.
Ama böyle olur mu ya? Şike var ya.
Kazandık.
Bana biraz top.
Kazandık diye Emir de o takıma geçti. Ben değil.
Emir, sen Başak teyzenlesin.
Emir kazananı tutuyor.
Emir.
Emir kazananın takımında.
Sende.
Şu an kaç oldu bence?
Geriye git.
Bence tamam.
Bence.
Geri git. Geri geri geri.
<laughs> Arkadaşlar maç.
Bir şey diyeceğim şu anda. Şu anda siz bir bir attınız.
Bir bir mi?
Karşı takım atmadı.
O zaman beraberlik kazansın ya.
Berat.
Son, son iki penaltı yapalım.
Aa karşı takım atamadı mı?
Karşı takım atamadı ki.
Emir karşı takım hiç atamamış ya. Bitti bu oyun.
Şimdi şu anda çaktırmayın ama Rüzgar'ınkini kabul edemiyorum biliyorsunuz değil mi? Büyükler olarak size söyleyeyim.
Allah razı olsun, yoksa kolundan tuttu çekti.
Aa.
Yani evet hepsi attı arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim mahalle maçımız bugün bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz terimiz soğumadan üstümüzü değiştirip başka bir maça geçiyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.